Çekmek istiyordum ama sonradan şöyle bir şey düşündüm. Yalan yanlış denemeye kalkarlar, bir şey yaparlar.
Evet.
Sonra sana oradan çok laf söyleyen olur.
Sonra evet.
Peki, şimdi sabahleyin eğitime gelirken ne düşünüyordun?
Ne düşünüyordum?
Eğitim hakkında fikrin neydi? Beklentilerin neydi? Bu eğitim sana beklentilerini ne kadar karşıladı? Bugünü bir değerlendirir misin?
Sabah, gece zaten heyecandan uyuyamadım.
Hı?
Çünkü hani dediğim gibi benim zaten korkularım vardı. İşte yokuşta kaldırmak, durduğum zaman ayağımı yere koyduğumda motoru düşürmek. Ondan sonra düşük hızlarda dönemiyordum. Dönüşlerde problem vardı. Yani temel olarak birçok problemim vardı.
Hı?
O yüzden hani yine yapamazsam, eğitime rağmen yapamazsam ne olacak diye korkuyordum kendi içimde.
Hı hı.
Tabii ki bir sihirli değnek değil kimse. Senin eğer ki bunu yapabilme kapasiten yoksa hani hiçbir şekilde o korkuyu aşamıyorsan olmaz.
Evet.
Ama şöyle bir şey, bir gerçek de var. Gerekli destek ve bilgi sağlandığında bazı şeyleri aşabiliyorsun.
Hı
Zaten hani aşabileceğimi inanıyordum ama tabii yine de bir korkuyordum. Olur da hani benden kaynaklanan, sizden değil.
hı.
Siz öğretirsiniz ama ben yapamazsam diye.
Hı
Sonra buraya geldik. İşte yağmur vardı. Biraz beklemek zorunda kaldık. O esnada da hep böyle bir o kontağı açtığım zaman motoru yürütmeye başladığımda acaba işte ne bileyim istop ettirecek miyim? Sizin komutlarınızı doğru düzgün yapabilecek miyim falan o korkular vardı.
hı. Şu an ne hissediyorsun?
Şu an çok rahatım. Yani gayet rahatım.
Korkuların hepsi bitti mi?
Evet, yani içim o kadar rahat ki şu an.
Peki yavaş duruşlarda yavaşlarken düşürürüm, dengemi kaybederim diye bir korku vardı. O korkularını yenmemi sağlayan teknikler neymiş?
Hı hı.
Ne rahatlattı seni?
Bakışların önemi, yani nereye bakarsan oraya gidiyorsun. Ben dururken duracağım yere bakmaya çalışıyordum ya da ayağıma bakmaya çalışıyordum.
Yere baktın.
Hani ayağımı açtığımda doğru yere koyacak mıyım falan diye.
Ne oluyor? Bu dengeni bozuyor.
Ya da evet, ya da scooter'daki gibi iki ayağımı birden açmaya çalışıyordum. İkisini birden yetiştirmeye çalışıyordum vesaire.
Şimdi doğru yere baktığın zaman aslında doğru hamleleri de yaptığın zaman ne kadar dengeli bir şekilde dur.
Ve mesela ben durmadan çok önce ayağımı Açtığım için aslında kendi kendime de dengemi bozuyormuşum.
Hı?
Ya motor son dakika o durduğu ana kadar dengede duruyor zaten.
Doğru yere bakarsan, vücudun rahat olursa değil mi?
Aynen.
Aynen öyle. Yani sana katkısı oldu mu eğitimin?
Evet, çok fazla katkısı oldu. Teşekkür ederim.
Şimdi ne yapacağız artık? Bundan sonra bu öğrendiğimiz bilgileri, teknikleri, teorilerin hepsini uygulayarak refleks yapacağız.
Uygulayın.
Yani kas hafızası olacak. Bunlar oldukça
Mesela ben vitesleri geçiremiyordum doğru düzgün. Hani çok düşünüyordum.
hı?
Vites 2'ye aldım, debriyajı sıktım, bilmem ne bıraktım falan filan. En son artık son turları atmaya başladığımda kendi kendime bir baktım, tak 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 vitesleri geçiriyorum, arttırıyorum, azaltıyorum falan.
Geçiyor. Aynen öyle. Süper. Yok, gayet güzel, gayet iyiydi. Çok verimliydi.
Dönüşlerden korkuyordum, motoru yatırmaktan çok korkuyordum. Hatta Uğur abinin çektiği fotoğraflara hala inanamıyorum o ben miyim diye.
<laughs> Güzel.
<laughs> Bayağı motor yatmış yani yan şeye kadar.
Aynen öyle. Gel şimdi o zaman sana başka bir şey göstereyim ben.
Niye çekiyor yolları?
Ney? Ne olur ne olmaz diye. Kaza olur.
Yumruk göklerde, ben seni, sen kalbim hep sende. Uzun ince bir yoldayım.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda İstanbul'da Atatürk Rallisi düzenlendi. Rallide dünya şampiyonu sporcu Sakarya Milletvekili Kenan Sofuoğlu'yla Dünya Superbike şampiyonu pilotu Toprak Razgatlıoğlu birlikte yol aldı. İstanbul'un tarihi yerleri güzergah olarak hazırlandı. 24 kilometrelik güzergah Dolmabahçe'de başladı. Karaköy, Sirkeci Garı, Sultanahmet Meydanı, Topkapı Sarayı, Yedikule, Topkapı ve Balat'tan geçtikten sonra Taksim Meydanı'nda sonlandı. Yarış öncesi konuşan Kenan Sofuoğlu, Türkiye
Teşekkürler arkadaşlar.
Oyna.